bin iki yüz seksen iki bin üç yüz yirmi sekiz yılları arasında hüküm sürmüş olan Bizans İmparatoru ikinci. Andronikos, sekizinci Mihail ve Theodora'nın en büyük oğludur. bin iki yüz altmış birde Konstantinopolis Latinlerden tekrar geri alındıktan sonra Bizans İmparatoru olan babası sekizinci Mihail'in taç giyme töreninde ortak imparator olarak ilan edilmiştir. bin iki yüz yetmiş ikide taç giyme töreni yapılmış ve ancak bin iki yüz seksen ikide babasının ölümü üzerine tek imparator olarak tahta çıkmıştır. Oldukça çalkantılı bir dönemde imparatorluğun başına geçen ikinci. Andronikos ilk yıllarında Sırp ve Bulgar krallıkları ile uğraşmıştır. Aynı dönemde Anadolu'da ise Bitinya bölgesinde Osman Bey önderliğinde güçlenen Osmanlılar Bizans tekfurlarının kalelerini teker teker ele geçirmeye başlamışlardı. Bunun üzerine Anadolu'daki Türklerle uğraşmak için Bizans devleti Roger de Flor idaresi altında bulunan ve çoğunlukla İspanyol, Aragon ve Katalan asıllı paralı askerlerden oluşan Katalan Paralı Askerler Birliği adı altında bir askeri birlik kiralamıştır. Bu birlik Anadolu'ya yaptığı seferlerde bazı başarılar kazanmasına rağmen bunlar sürekli olmamıştır. Anadolu'da yeni kurulan Osmanlı Devleti ise Osman Bey ve oğlu Orhan Bey idaresi altında ülkelerini genişletmeye başlamışlardı. bin üç yüz yirmi altıda Bursa fethedilip başkent yapılmış ve ikinci. Andronikos saltanatının sonunda ise bütün Bitinya Osmanlıların eline geçmişti. Döneminde önce Osman Bey, sonrasında da Orhan Gazi karşısında ağır mağlubiyetler alan ve Bursa gibi önemli bir şehri kaybeden İmparator ikinci. Andronikos, torunu olan üçüncü Andronikos tarafından bin üç yüz yirmi sekiz yılında yaşanan bunca yenilgi ve bunca kötü gidişattan dolayı tahttan indirilmiş ve bir manastırda keşiş olarak kapatılmıştır. İmparator ikinci. Andronikos, torununun yaptığı bu darbe sonrası on üç Şubat bin üç yüz otuz iki yılında, yani yetmiş üç yaşında kapatıldığı bu manastırda hayatını kaybetmiştir.